Ahir zamandayız ve dönem korku çağı. İnsan işsiz kalmaktan korkuyor. Eşsiz kalmaktan korkuyor. Kendi nefsimi ve hazlarımı tatmin edemem diye korkuyor. Etraftakiler ne der? Ya benimle arkadaşlık etmezse diye korkuyor. Ya benim Müslüman kimliğimi ve tebliğ mücadelemi görüp benimle ticaret etmezlerse diye korkuyor. Bir Allah'tan korkmayan etrafı ilah edip binler ilahtan korkuyor. Ve Halid bin Velid onlara diyor ki, korkakların evi yıkılsın.